Nasılsın baba?
İyiyim oğlum. Gel bak seni kimle tanıştıracağım.
Hoş geldin koçum.
Hoş bulduk abi.
Ekber abin. Ekber abim benim en yakın dostumdur. Bugüne kadar tanıştırmak nasip olmadı ama seni yakından bilir.
Gel sana bir sarılayım yeğenim. Buyur otur.
Estağfurullah, buyurun. Geç baba.
Haydi bu tanışmanın şerefine.
İçeride sıkıldın değil mi?
Evet. Biraz hava almak istedim.
Yoğunluktan fırsat bulup hatırını sormaya gelemedim. Nasılsın?
Fena değil. Asıl ben sana başsağlığı dileme fırsatı bulamadım. Başımız sağ olsun.
Sağ ol. Dostlar sağ olsun. Ne zamandır görüşemedik. Eğer izin verirsen, yani müsait olduğum bir zamanda vakfa ziyaretine gelmek isterim.
Bilmem ki.
Çekinecek bir şey yok. Geçmişte yaşananlar unutuldu.
Öyle mi dersin?
Bence öyle.
Demir, ben yine sorun çıkmasını istemiyorum.
Sorun çıkacak bir şey yok. Artık her şeye daha farklı bakıyorum.
Sen mi?
Evet ben. Bana bir özür dileme şansı vereceksin değil mi?
Önemli olan özür dilemek değil ki. Hataları tekrarlamamak.
Doğru. Sana karşı çok hatalarım oldu. Kabul ediyorum. Bunları tekrarlayacak değilim.
Artık içeri girmek zorundayım.
O zaman vakıfta görüşürüz.
Demir Bey. Gerçi yeri ve zamanı değil ama önemli bir konu var. Müsaitseniz anlatmak isterim.
Seni dinliyorum.
Konu yarınki belediye ihalesiyle ilgili. Başkan dümen suyumuza girmiyor. Ayrıca gerekli uyarıları yapmamıza rağmen geri adım atmıyor. Riske girmemek için teklif dosyasına yazılacak rakamı indirmek için onay almak istiyorum.
Saçmalama Zafer. Fiyatı indireceğine adamı indir. İbreti alem yapın. Bak, iş ufak gibi dursa da benim için çok önemli. O yolun ihalesi alındıktan sonra bilirkişi raporlarıyla güzergahı değiştireceğiz. Değişen güzergah ailemizin arazilerinin içinden geçecek. Böylece bizim arazi 1'e 20 verecek. He? Her şey ayarlandı. İnşaat hakkı mutlaka bizde olmalı. Şunu unutma. Bizim olduğumuz yere kimse giremez. O kadar. Sakın! Hata yapma. He?
Emredersiniz efendim.
Kum ocağı hala duruyor mu kanun?
Hem de ne durmak. Poyraz okulu bitirince onu işin başına koyup ben kahveme geri döndüm. Aradan 2 sene geçmedi. Bir baktım benim kum ocağı koca bir taş madeni olmuş.
Hayırlı evlat insanı vezir eder. Kendinle ne kadar övünsen az.
Estağfurullah.
Ne çıkıyor madenden Poyraz?
Asfalt ham maddesi abi. İnşaatlar için çakıl kum.
İnşaat işinde gelen giden çok olur.
Gelen sefa gelir hoş gelir abi. Aslında sektörde aklı başında firmalar birbirlerinin işine kesinlikle karışmazlar. Ama bazı tipler var. Onlar kendilerince bir dünya yaratmışlar. Orada delikanlıcılık oynuyorlar. Ama farkında olmadıkları şey şu. Yarattıkları dünya plastik.
Plastik dünyanın naylon delikanlıları yani.
Aynen öyle abi.
Delikanlılık sonuç değil başlangıçtır. Delikanlı olunmayla bir şey olunmaz. Önemli olan delikanlı olduktan sonra ne olacağın. Arlı mı olacaksın, arsız mı olacaksın? Hırlı mı olacaksın, hırsız mı olacaksın? Heh. Bir tutturmuşlar biz delikanlıyız. Ne delikanlısı ulan? Basbayağı mafyasın işte. Fakirin fıkaranın eline, ekmeğine el uzatıyorsun.
Tamam baba tamam. Tamam sinirlenme.
Çam sakızı çoban armağanı. Buyur kanun.
Sağ ol.
Bu da sana yeğenim.
Sağ ol abi. Mahcup olduk abi.
<laughs> Estağfurullah.
Sağ ol annem.
Hı hı.
Kızım kimi arıyorsun sen akşamdan beri?
Poyraz'ı. Evde yoklar. Heh, cebi de kapalı.
E dışarıdadırlar kızım. Sabah ararsın. Acelen ne?
Ya vakfın teklifimize çok sıcak baktığını söylemek istedim. Haber ver demişti.
Kızım iyi hoş. Başkalarının çocuklarına bakıyorsun da. Peki kendi çocuğunu ne zaman doğurup da ne zaman bakacaksın? Asıl ben onu merak ediyorum.
Anne, lütfen yine başlama.
Ben senin yaşındayken 2 tane çocuğum vardı. Üstüne üstlük bir de Poyraz vardı. 3 tane.
Annem haklı, evde kaldın sen.
Üf ya, ben ne diyorum siz ne diyorsunuz?
Anlıyorum, yapmak istediğin şeyler var. Senle iftihar ediyorum. Ama ne yapayım, ben de anneanne olmak istiyorum.
Önce kaynana olman lazım.
Ben yorgunum. Size iyi geceler.
Kaçtı yine.
Daha neler?
Davut, mest ettin beni be.
Abi sağ ol. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de senin gibi bir baba yiğidi tanıdığım için çok memnun oldum yeğenim. Baban seni kendine benzetmiş.
Eyvallah abi. Her şey için teşekkürler Davut, sağ ol.
Benim için şerefti.
Eyvallah.
Hoşça kal.
Yılların acısını bir gecede çıkardık Ekber. Tekrar hoş geldin.
Hakkını ödeyemem. Sağ ol. Bu artık sende dursun.
Hayırlı geceler.
Sana da. Bu çocuk sana emanet Şevki. Lakabın kanun, sözün sözdür. Adı Poyraz olsun. Çocuğu kendin gibi büyüt. Benim rüzgarım olsun.